İmdat, yardım edin, bırakın beni, bırakın lütfen.
Ne? Bırakmamamı mı istiyorsun? Lavın içine mi bırakayım, emin misin?
Hayır ya hayır, saçmalama, normal şekilde bırak diyorum lütfen, lavın içine bırakma lütfen.
Yardım edin, kimse yok mu? Zombiler kaçırdı beni, yardım edin. Alperen oğlum, dedemi hemen bulmamız lazım. Zombiler dedemi kaçırdı.
O zombi başkanı bulayım var ya, öldüreceğim.
Baksana zombiler gidiyor. Sanırım zombilerin mağarası şehrin dışında.
Hadi kanka hadi, zaman kaybetmeden fakir amcamı kurtarmaya gidelim.
Zombi başkan fakir ve şehirdeki herkesi bu mağaraya hapsetmişti. Mağaranın içi zombi kaynıyordu. Mağaranın her tarafında acıkmış zombiler vardı. Ve akşam yemeği için fakiri lavların üzerine iple asmışlardı. Bakalım efekan ve Alperen şehirdeki masum insanları zombi başkandan kurtarabilecek mi? Hep beraber izliyoruz. Ya bak zombi başkancım, ne istersen yaparım, ben şehrin belediye başkanıyım, dinle beni, durdur gel. Sana şehirden çok güzel manzaralı bir ev verebilirim.
Ben ev istemiyorum, ben yemek istiyorum. Seni yiyeceğim fakir.
Ya zombi başkan, ben de diyorum ki beni yeme ya, bak benim etimin tadı çok kötüdür. Gel ben sana güzel bir araba, güzel bir ev vereyim, lütfen beni bırak.
Alperen kanka sonunda zombilerin mağarasını bulduk. Şuraya bakar mısın kanka, İçerisi zombi kaynıyor. Hepinizi öldüreceğim, dedemi kurtaracağım. Gel bakalım buraya, görmedi beni. İşte saldırıyorum. Tamam tamam, bunun işi bitti. İçeride daha bir sürü zombi var.
Hadi kanka, fakir amca için fakir amcayı kurtaralım. Gel bakalım buraya iğrenç zombi. Demek siz fakir amcamı kaçırırsınız ha? Hepinizi öldüreceğiz.
Sıra sende iskelet kafa. Alperen kanka burası temiz. Alperen kanka bak içerisi çok kalabalık, benimle gelmezsen seni anlarım.
Efekan ne saçmalıyorsun sen, biz bu işe beraber başladık, beraber bitireceğiz. Fakir amcamı kurtarmadan buradan gitmek yok.
Teşekkür ederim kardeşim, sana yanımda olduğun için teşekkür ederim. Şimdi zombileri öldürmeye devam edelim. Şimdi size halt etme zamanı, gelin bakalım buraya.
İğrenç yaratık buraya bak, Ninja Alperen geldi. Üzgünüm zombi kardeş, fakir amcamı kurtarmak için seni öldürmem lazımdı. Efekan ben burayı temizledim, iyi misin sen kanka?
Ninja Alperen çok iyi iş çıkarıyorsun, tebrik ederim seni kardeşim. Dedemi kurtarmamıza çok az kaldı, hissedebiliyorum. Ninja içgüdülerim öyle diyor kardeşim, dedem burada bir yerde.
Kurtarın bizi, kurtarın. Kimse yok mu? Kurtarın bizi.
Bu zombiler arasında ölüp gideceğiz. Baksana kimse bizi kurtarmaya gelmeyecek.
Çıkarın ulan beni bu hapishaneden, çıkarın. Bizi kimse kurtaramayacak, öleceğiz burada, mahsur kaldık, zombiler bizi yiyecek akşam yemeğinde.
Çocuklar susun susun, kaçmanın bir planını yapıyorum burada, kafamı dağıtmayın.
Alperen benim duyduğum sesi sen duyuyor musun kanka?
Evet kardeşim, bir yerden Kerem komiserin sesi geliyor, çok yakınlardan.
Önümüzde bir tane zombi kaldı ve galiba o tarafa doğru bakıyor. Kerem komiserler orada olabilir mi?
Bence de kardeşim, Kerem komiserler kesinlikle orada. Ben şu zombinin işini hemen bitireceğim kanka. Neredesiniz Kerem komiser, neredesiniz? Hı, buradalar işte kanka, buradalar. Gel gel hemen gel, kurtaralım.
İşte bulduk sizi Kerem komiser, bulduk sonunda sizi.
Ya Kerem komiser ne yapıyorsunuz burada, çıkamıyor musunuz? Sen nasıl polissin ya, hapishanede neden sen varsın? Sen suçluları hapse atmak zorundasın.
Alperen, zombiler bizi kaçırdı farkındaysan. Ve zombilerin arasında polis vardı. Polis polisi hapse attı. Ben de anlamadım nasıl oldu ama.
Alperen kanka boş konuşmayı bırak artık, çıkaralım Kerem komiserleri.
La çıkarın bizi, kendimi araba almadan ölmek istemiyorum, zombiler yiyecek bizi, çıkarın.
Tamam tamam çıkaracağız sizi. Açıl hadi kapı Açılı açtım işte, kaçın buradan kaçın. Çıkın hadi Kerem komiser, çıkın hemen. Zombiler gelmeden kaçın hemen buradan, çıkın hepiniz çıkın, kimse kalmasın içeride.
Çocuklar ne oldu size böyle ya, nasıl siz bu hale geldiniz? Bu ninjalarla nasıl baş edeceksiniz siz çocuklar?
Kerem komiser oradan bakınca boş adam gibi mi gözüküyoruz görmüyor musun? Ninja Efekan ve Ninja Alperen'iz biz.
Sen şu kılıcımın keskinliğine bakar mısın Kerem komiser? Hiçbir zombi bunun karşısında duramaz.
Ulan ben kaslıyım, öküz gibiyim, yine de zombilere halt edemedim. Helal olsun size çocuklar, kurtarın şehrimizi.
Zaman kaybetmeden siz kaçın hemen, gidin buradan, ben fakir dedemi kurtaracağım.
Yani Efekan'la ben beraber kurtaracağız değil mi kanka? Ben kurtaracağım deyip durma, vallahi seni de döverim.
Evet evet beraber kurtaracağız, hadi siz kaçın hemen buradan, zombiler gelmeden kaçın yoksa sizi bulup yiyebilirler.
Dikkatli olun çocuklar, çok dikkatli olun.
Zombilere yemek olmadık lo. Kurtulduk lo, kurtulduk.
Zombi çetesi toplanın, aşağıda bizi bekleyen misafirlerimiz var. Onları bulun ve fakirin yanına koyun. Onları da akşam yemeğinde yiyeceğiz. Gelin zombilerim, gelin misafirlerimizi karşılayalım.
Hı, oha be oha, bu kadar zombi bir yerde ne yapıyorsunuz siz be, ne yapıyorsunuz?
Efekan kanka galiba bunlarla baş edemeyeceğiz. Şu zombi başkanın elindeki silahı görüyor musun kanka? Böyle bir kılıç olabilir mi ya? Benim karnım çok acıktı zombi başkan. Ninja Efekan ve Alperen'i yemek istiyorum.
O zaman ben sizi tutmayayım zombiler.
Ben güveniyorum kanka bize, kesinlikle hepsini öldürebiliriz. Hadi o zaman başlayalım Efekan kardeşim. Gelin ulan buraya, gelin zombiler. Bizimle baş edebileceğinizi mi sanıyorsunuz?
Alperen kanka dikkatli ol, sakın sana bir şey olmasın sakın. Hı! İşte bu kadar, gel bakalım sen de.
Efekan kanka ben hepsini teker teker öldürüyorum. Sana bir şey olmasın sakın, koru kendini koru. Kurtaracağız seni fakir amca, kurtaracağız. Zombi başkan sıra sana gelecek, seni de öldüreceğiz.
Alperen kanka ben ninja olmaya çok alıştım ya, zombileri öldürdükten sonra ben galiba hayatım boyunca ninja olmaya karar verdim.
Sen bir de bana bak kanka, zombiye ne yapacağım şimdi? İşte bu kadar. Gel bakalım gel gel, işte bu kadar. Sıra sana geldi zombi başkan.
Bütün zombilerini öldürdük zombi başkan. Fakir dedem nerede? Fakir dedemi bırak hemen. Yoksa şimdi seni öldürmek zorunda kalacağız.
Gelin bakalım, öldürebiliyorsanız öldürün. Fakir benim akşam yemeğim, onu size hayatta vermem.
Ulan senin akşam yemeğin olan adam benim dedem ve dedem, bırak diyorum sana dedemi, bırak.
Bütün zombilerimi öldürdünüz, sizi geberteceğim.
Alperen kanka şimdi.
Aa!
Başardık kanka, başardık, baksana zombi başkanı öldürmeyi başardık. Şunun şu iğrençliğine bakar mısın? Ninja Alperen ve Ninja Efekan zombi başkanı öldürdü. Sonunda şehrimizi zombilerden kurtardık. Şu zombi belası şehrimize nereden geldi bilmiyorum ama sonunda kurtulduk kardeşim, kurtulduk.
Biz çok iyi ninja ikilisi olduk. Arkadaşlar sizce de Efekan'la çok iyi ninja ikilisi olmadık mı?
Evet arkadaşlar, Alperen'le çok iyi ninja ikilisi olduysak lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın sakın arkadaşlar. Bildirimleri açın.
Biz şimdi fakir dedemi kurtarmaya gideceğiz.
Hadi kanka fakir dedeyi kurtarıp kaçalım buradan.
İşte fakir dedemi bulduk. Fakir dedemi lavların üstüne asmışlar. Nasıl kurtaracağız bunu kardeşim, nasıl ya?
Kanka benim aklımda bir fikir var. Sen fakir dedeni tutacaksın, ben de kılıcımla ipleri keseceğim. Bu sayede fakir dede lavlara düşmeden sen kurtarmış olacaksın.
Çok iyi plan kanka, hadi yapalım.
Çocuklar ben bu planı hiç beğenmedim ya, lavların üzerine düşebilirim.
Efekan kanka hadi geç tut dedeni kardeşim, hemen kurtarıp
Gidelim buradan. Sen dedeni kollarından tut şimdi. Evet evet aynı öyle. Ben de kılıcımı fırlatıp kurtaracağız. İşte bu kadar, kurtardık, başardık.
Of, beynime kan gitti var ya, başım dönüyor çocuklar, gidelim hemen buradan, eve gidip uyuyacağım. Bana bir beş gün ellemeyin, ben beş gün boyunca uyumak istiyorum çocuklar, hadi gidelim buradan.
Gidelim dedeciğim gidelim, sen bayağı korkmuşsun. Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay. Gideyim de biraz babaannem ve dedemi ziyaret edeyim, özlemişlerdir beni. Hem gittiğimde bana okul harçlığı da verirler, çok iyi olur ya. İşte oğlumuz orada gidiyor, takip edelim. Benim canım oğluma bak, ne kadar da güzel yürüyor. Hı, arkamdan gelenler de kim? Herhalde yürüyüşe çıkmış bir karı kocadır ya, neyse. Hadi hadi yakından takip edelim, oğlumuzu kaçırmayalım. Deliler hastanesinden çıktığımız çok iyi oldu, oğlumuzu bulduk. Koş koş, mesafe açılıyor, mesafeyi açmayalım çok. Allah Allah ya, bunlar beni mi takip ediyor, bana mı öyle geliyor anlamadım ki. Geç hemen buraya, geç geç, takip ettiğimizi anlamasın. Neyse ya neyse, eve gireyim de güzel bir ziyafet çekeyim.
Evden çıkınca oğlumuzu kaçırıp eve götüreceğiz çünkü o bizim oğlumuz Ayaz.
Ayaz anneciğim seni çok özlemişim. Dedeciğim bu kanal çok komik değil mi ya?
Ya Efekan dostum, okula gidelim bak, Baldi öğretmen bizi okuldan atıyor.
Çok iyi videolar çekiyor.
Evet torunum evet, bu kanalı ben de çok beğeniyorum ya, çok komik videolar çekiyor.
Arkadaşlar biz Kare Craft kanalını severek izliyoruz. Siz de bu kanala like atıp abone olmayı sakın unutmayın.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım. Benim güzel torunumun karnı doydu mu bakayım?
Doydu tabii ki babaanneciğim, doydu. Eline sağlık, çok güzel yemekler yapmışsın. Afiyet olsun benim canım torunuma. Hiçbir yere gitme bak. Etrafı toplayın, birazdan kahve de getireceğim, kahve içeriz.
Getir tabii ki Miray, getir ya, torunumla bir kahve keyfi yapayım.
Tamam tamam, etrafı toplayın, hemen kahvenizi getireceğim, merak etmeyin. Yok yok babaanneciğim, kahve getirme ya, ben dışarı çıkacağım, arkadaşlarımla top oynamaya gideceğim, beni bekliyorlar. Aa tamam o zaman, kahveyi başka zaman içeriz. Dedeciğim bu güzel kanalı da başka zaman izleriz olur mu? Benim şimdi gitmem lazım, arkadaşlarım beni bekliyor.
Tamam benim güzel torunum, tamam, her zaman gel olur mu? Çok özlüyoruz biz seni.
Tamam dedeciğim tamam, merak etme, her zaman geleceğim. Babaanneciğim eline sağlık, ben arkadaşlarımı bekletmeden gideyim hemen. Tamam oğlum, dikkat et kendine, her zaman bekleriz. Ya dedeciğim sana bir şey soracağım, sen bugün hiç şehirde deli kıyafetli iki kişiyi gördün mü? Hayır oğlum hayır, görmedim, neden sordun ki? Ya bugün size gelirken resmen beni takip ediyor gibiydiler. Bir kadın vardı bir erkek, ikisinde de deli kıyafeti vardı, resmen beni takip ediyor gibiydiler. Ya da ben yanlış anladım. Yok oğlum ya yok, bizim şehrimizde deli falan yok ki, sen yanlış anlamışsındır. Evet dedeciğim ya, galiba ben yanlış anladım. Neyse neyse, arkadaşlarımı bekletmeden gideyim ben hemen. Allah Allah ya, ama resmen beni takip ediyor gibiydiler. Yok ya yok, ben onları tanımam etmem, onlar da beni tanımaz etmez. Neden beni takip etsinler ki? Ben yanlış düşünüyorumdur kesin. Gideyim de Alperenlerin yanına biraz oyun oynayayım ya. Arkadaşlarım zaten kesinlikle okul bahçesinde futbol oynuyorlardır. Ben de onlarla biraz futbol oynarım, zamanı eritirim. Zaten evde çok canım sıkılıyordu ya, iyi oldu, arkadaşlarımla biraz futbol oynarım. Arkadaşlar ben arkadaşlarımla futbol oynarken siz de videoya like atıp abone olmayı unutmayın, tamam mı? Yorum atan herkesin yorumuna kalp atacağım. Hı, işte bizimkiler burada, şu Alperen'e bak ya, tek Var ya, ikisini de çalım manyağı yapıyor resmen.
Ulan siz benden top alabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Sabaha kadar uğraşsanız benden yine top alamazsınız siz.
Dur artık Alperen, dur yerinde ya, dur, topu almak istiyoruz, dur artık.
Dostum yakalayabiliyorsanız yakalayın, öyle beleşe top vermem ben kimseye. Gelin bakalım gelin, hayatta yakalayamazsınız beni. İsterseniz on kişi olun, hayatta yakalayamazsınız.